Hey gıt gıt, duvara yakalanmadan kaç gıt gıt.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, aşırı tatlı bir oyun oynuyoruz. Bak görüyor musun? Duvar gelecek birazdan. Dant dant diye ses gelecek.
Şu an gülümsüyor ama.
Şu an gülümsüyor da birazdan gelecek. Sesle birlikte hızlı geliyor. Biz de geldiğinde şu aradaki yerlere kaçıyoruz. Bak bunlar almış ya. Hızlanma şeyi falan kaç kere bitirdiniz onu? Kimse basmadı.
<laughs>
Buton var, butona basıldığında geliyor. Gıcıklığına bazılar durup basıyorlar. Şu an kimse basmıyor.
He.
Çok iyi. Basmayın. Butona basmayın.
Aramızda gıcık yok demek ki.
Aynen aynen. Butona basmayın, biz bir gidelim. Butona basmayın, biz bir gidelim. Bu neymiş ya? Checkpoint değil herhalde.
<laughs> Checkpoint
Varsa basayım canlar bir kere. Aa, checkpoint mi bu?
Checkpoint mu?
Arabayla gidiyorlar.
Araba ay.
Ezme ezme beni, ezme. Yeni doğma noktası çok iyi.
Checkpoint var.
Checkpointmiş. Araba araba vurma beni.
Bizi de götür bari ya.
Binseydim ben de. Güzel canlar.
Ama bu süremiyor gibi.
Ama şu an kimse basmıyor ve bitirirsek çok güzel olur. Diğerlerini daha seri bitiririz. Amaç böyle duvar gelmeden hızlıca ilerlemek. Zaten yeni doğma noktası da aldık da bir tane daha. Bastı bastı bak, biri bastı ya. Şu Mars, Marsik e, yirmi üç kırk bir dokuz bastı.
Seni Marsık seni.
Güzel. Güzel bak gelip gidiyor, duvara yakalanmaman lazım. Ama yakalansam burada mı doğarım bilmiyorum. Tam duvar geride kaldı. Geri dönecek mi duvar? Dönmüyor sanırım. Güzel.
Orada çarpıyor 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 duruyor böyle.
Aynen aynen. Büyük ihtimalle daha basmayın lütfen duvara.
Hmm, bu da böyle ee, geldi.
Tipleri değişiyor ve bunların öz- özellikleriyle hızlı geliyor, yavaş geliyor bilmiyorum. O özellikler varsa ona dikkat etmemiz lazım.
Hah, yeşil.
Süper. Burada butonu da alalım ve yarıya kadar geldim. Ama son zor olacak.
Çok iyisin.
Çünkü biri o an basarsa çok sıkıntı yaşarız.
Geri gideceğiz.
Bence de öyle gideceğiz. Bastım biri. Basmadı.
Hayır, basınca can diye ses geliyor.
Tamam. Güzel. O sesi duyar duymaz nereye yakınsak oraya gitmemiz lazım. Geriye yakınsak geriye gideceğiz. Mesela şurada duyduk ki hemen buraya gireceğiz. Ona dikkat etmemiz lazım.
Burada ya anlarız. Tam şuradayken ne yapacağız?
Tamam tamam, buradayken de buraya gireceğiz. Tam yeniden doğma noktası da bura canlar.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Bu gayet güzel.
Aa, gitti.
Duvar bir daha geri dönüyor bence bak. Belli bir müddet geri geliyor.
Hayır.
O bir daha geliyor.
Çıkıyor, çarpıyor, çıkıyor, çarpıyor, çıkıyor, çarpıyor.
Aynen aynen. Şu an çok iyi, çok iyi. Bir daha duvara basmazlarsa canlar çok güzel. Ya o butona bastıklarında duvar hareket ediyor. Bir daha basmayın lütfen.
Ha, bir duvar.
Duvarın tipine bak. Hemen ya.
Bastılar.
Hemen ya. Dur, güzel güzel güzel. Var ben de gidip oraya gıcıklık yapacağım. Bir daha gelmiyor bence duvar. Bu tarafa gelmiyor en azından. Gelmiyor değil mi? Gelmiyor. Tam yeniden doğma noktası.
Ben ne dedim ya?
Aktifleştirmeyin.
Çarpıyor, geri geliyor. Çarp.
Aynen aynen ama buraya kadar geliyor mu geri diye. Şu an aktifleşmezse bitireceğim.
Birleşmesi.
Birleştirmeyin. Hayır ya.
Birleştirdiler ya.
Rex. Yapma.
Hoşça kal. Koş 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 koş.
Tamam, süper süper. Buraya kadar yine gelmeyecek diye düşünüyorum. Bu aslında bize bir fırsat da, biliyor musun? İki yer geçebiliyorum.
Tabii o gidince
Mesela son anda geçmek saçma. Şu an Aa, o... şaka mı bu? Soldan gidelim bir daha. Şaka mı bu? Duvar nerede? Duvar. Basma, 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 basma.
o tarafa koş.
Basma, koşsam geçemeyecektim. Zeka, beyin bedava. Şimdi ama beleşten gideceğim.
<laughs>
Süper, süper, süper. Bitirdim mi? Bitirdim, bitirdim.
Kazanmak.
Kazandım. Tam ne verecek? Yeee.
Hadi ne verdin?
Buradan bir şeyler vermesi gerekiyor canlar. Bir şeyler satın almam gerekiyor.
Ne aldık biz?
Ne ver? Bir kupa vermiş. Bir kupayla mesela ne alabiliyorum?
Bir kupayla bir şey alabiliyorumdur herhalde ya.
<laughs>
Bir kupayla ne alacağım canlar?
Bir dolaş bakalım ne alabiliyorsun bir kupayla.
Burası ne? Burası da farklı bir parkur sanırım. Dolar bunlar. Bunlar şeyle. Buradan alabiliyor muyum? Buradan alamıyorum. Bak buranın bile süresi var.
Açılmamış işte.
Ben şuradan buradan mı giriyorum? Nereden giriyorum? Duvara da giremedim geri. Buradan mı giriyorum? Yok. Şurada biraz önce yer vardı. Buradan mı girip duvarla oynamaya başlayacağım? Yok, buradan da oynamaya başlamıyorum. Burası sonra da tekrar şuraya mı girmem lazım?
Emin misin?
Ben geri giremiyorum. Aa, şura mı atıyor bizi acaba? Biz geri nasıl dönüyoruz duvara canlar? Duvarın bitmesi mi lazım ya da?
Ya biz bunları nasıl alacağız?
Tamamen bitmesi mi lazım?
Ama hiçbir şey alacağımızı görmedik ki.
Aa bak burada alacak yerler var sanırım. Burada bir şeyler var. Ama burada karakterler varmış canlar. Tamam, bunları alabiliyor muyum?
Ee,
Kaç bu? Bunu nasıl alacağım mesela? Bunları alabiliyorsam alayım ya. Bunları aldım mı?
mesela uçan halı, evet.
Aldım, çok iyi. Uçan alıyı falan alırım ben bunları o zaman.
Bitirince hepsine sahip olabiliyorsun.
Bitirince hepsine sahip olabiliyorsam çok güzel.
E biz uça uça gideriz.
Aynen, uça uça müthiş hızlı bitiririz. Daha da hızlı bitiririz. Peki tekrar nasıl başlıyorum onu anlamadım ben. Ben sadece bir kere mi bitiriyorum? Bence bir kere bitirmiyorum. Şuraya gidelim uçarak sonuna canlar. Ve buradan gitmek saçma. Bak orada da bir yer var. Bu da fark, parkur mu acaba farklı bir şekilde?
Bu ne, bir şey gidiyor.
Orada da teleferik gidiyor. Nereye gidiyor? Aa, buraya geliyor teleferik. Aa, düştü. Ne alaka, teleferik düştü. Oyun bayağı garipmiş canlar, ben anlamadım.
Biz geldik. Uçan halıyla geldik.
Bence de uçarak geldik ya. Çok garip de olsa uçarak geldik. Bunun bölümleri olsaydı keşke mesela. Uçan... Aa, giremiyor muyum?
Dışarıdan girilmiyor mu?
Şaka mı yapıyorsun? Girdim.
Ha, girdim.
Girdim. Girdim.
Ha?
Tamam. Nerede şey? Aa, giremedim.
Aşağıya mı inmemiz lazım?
Buradan mı iniyorum?
Ya.
İnemiyorum. Ben nasıl giriyorum ya? Hayır, buradan da giremiyorum.
Bir insen mi halıdan?
İnelim canlar da ben burada izleyebiliyorum sadece. Oraya nasıl iniyorum ama? Yani süreyi mi bekleyeceğim? Süreyi bekleyeceksem ona göre iş yapacağım ama süreyi bekleyip beklemeyeceğim de belli değil. Aa, şurada bir yer var. Buradan mı giriyorum? O kadar karışık yapmışlar ki oyunu.
Huhu.
Ne yapacağınız belli değil. Tam burası. Duvar burası. Aynen bak burası. Tam güzel canlar. Şuradan tekrardan uçan halıya gideceğim zaten.
<laughs>
Bin uçan halıya. Allah, bu zaten şimdi çok kolaylaştırdı. Bir daha bitirince bir daha verecek mi acaba? Bak o gelene kadar hızlı geliyor. Şuraya saklanayım hemen. Ve uçan halıyla diyorum inanılmaz güzelleşti. Ve sürekli bitirip de bu şeylerle neler alacağız onu bulmamız lazım canlar.
Ama bayağı aldık.
Kupalar ne işe yarıyor?
Araba falan biz de alalım arabayı. Geç uçan halı daha hızlı gidiyor.
Araba aynen. Uçan halı bence de çok daha hızlı gidiyor. Araba ne işe yarıyor?
Bak duvar gelmeden bitirdik.
Hemen basarlar ya.
Basmazlar ya. Bak bitti.
Bitirdin mi mesela? Tekrar sayacak mı? Saymadı.
Kazanmak.
Yok mu kazanmak?
Ben geriye kaçıyorum. Bastınız mı? Şöyle geriye <laughs> kaçayım. Duvardan hızlı mıyım acaba?
Şunlardan birine bassan mesela.
Bunlar da hala Robux'la. Ama bilmiyorum ya.
Bassan diyorum ya.
Neyse bir tanesini aldım. Devamında illaki geri vardır. Gelince beni acaba yakacak mı?
<laughs> Geliyor.
Yo, ben çıktım. Oyunda değilim şu an bence. Ya ben oyunu bitir...
E nasıl gireceğiz? Bir tane miydi bu oyun?
Hayır. Hayır, bitirdiğim için böyle oldu. Bir dakika. Şöyle dörde basıp inelim. Burada yerler var ama bak sanki. Aa, aa. Nasıl obi bunlar ya?
Kolay obi, zor obi.
Aynen, farklı farklı şeyler yapmışlar.
Yağmurlu obi.
İlgimizi çeken zor obiye girebiliriz de bura neresi mesela?
<laughs> Neredesin?
Allah labirentmiş. Ben labirent oynamak istemiyorum. Sanırım duvarın bir süresi var canlar. O süre bitene kadar da burada zaman geçirebilirsin diyor zor obi. Zor obi bizden sorulur ya. Zor obi. Nasıl başlangıcı neresi?
Zor obi. Daha başlangıcını bulamadım. Çık, çık yukarı.
<laughs> Hayır ya, o kadar da değil. Güzel ama güzel yapmışlar yani. Duvar sadece bitirmesi zor değildi o kadar. Biz o kadar uğraşmadık. Ki bence burada zor değil yani. Zor obi dediğine bakma, biz burayı çok rahat bir şekilde yine bitiririz.
Ya yine kendini övüyor. Ne oldu?
Yandın mı?
Yandın.
Ha, başa dönmek istiyorum.
<laughs>
Impos, impossible. İmkansız o bu.
İmkansız.
O bu.
Obu, oba.
İmkansız o bu.
Abi.
<laughs> İmkansız diye bir şey vardır.
<laughs> Çıkar çıkmaz yanıyorsun ve en başa dönüyorsun.
O da budur.
Bir checkpoint yok.
Bence var ya, kırmızının haricinde göründüğünden de şey burası. Ve bura göründüğünden de canlar geniş yapmışlar. O kırmızıya temas etmiyor mu ya? Ben ediyor muyum? Etmiyorum bak.
Ediyorsun.
Etmiyorum bak, etmiyorum bak, etmiyorum bak, etmiyorum.
Bak ucuna geldiğinde bastım biraz.
Bu neymiş ya, orada duramayız.
Bak.
İmkansızmış bence de orası.
Şimdi buradan geçsen öbüründe geçemez.
Ya duva-, duvarda aynen. Şu parayla bir şey alabiliyor muyuz? Son kez de ona bakacağım canlar. Şu hız bobinini alalım. Yok, buydu hız. Buydu sanırım. Tamam, ben buradan ne alabiliyorum parayla?
Para bizde.
Çok garip yapmışlar.
Butona basalım mı?
Aha, butona biz mi basıyoruz? Bas bas, seri seri butona bas.
Hemen gelsin.
Aa, buradan alabiliyorsun işte yirmi beş puan. Benim puanım var mı? yetmiş puanım var bence.
elli puana müzik aleti alabiliyorsun.
Bir dakika, buna kaç? iki yüz yetmiş beş mi şaplak eli? Konfet, konfeti. Nasıl ya? Ha, bende oldu konfeti.
Donatıldı.
Tamam, bunu aldım mı?
Alamadın, puanını verdin mi yoksa oraya?
Bilmiyorum. Puanım yetmiyor. Şuna ben basacaktım ya. Bastınız mı?
Bastılar.
Bu değil bence. Buton bu değil.
Ortaya çıkar diyor.
Buton şurada bir yerde olması lazım.
<gasps> Düştün sandım.
Buton nerede? Buton burada bir yerde olması lazım canlar.
Nerede buton? Yok orada buton buton.
Yani buton şu an bak şu şu buton. Bak şu. Şurada basıyor millet. Basıyor, hemen gelir gelmez tekrar duvara gönderiyor. Canlar oyun bir garipti. Biz yine de bitirdik. Bu tarz oyunlar sık sık gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.